Yüce sevgi Tanrısı, hoş geldin bu yere. Hoş geldin, hoş geldin övgülerle, hoş geldin ezgilerle. Yüce sevgi Tanrısı, hoş geldin bu yere. Her yürek tapınsın, her canda uyansın. Yüce sevgi Tanrısı, hoş geldin bu yere. Övgüler seni karşılarım, sevgiyle ilan ederim. Buradayım senin için, buradayım senin için. Soluğun cennetten essin, yüreğim ruhla dolsun. Buradayım senin için, buradayım senin için. Yüreğim sana açık, hiçbir şey saklamam. Sen tek arzumsun. Yalnız sen kutsalsın, yalnız sen layıksın. Rab ateşin gelsin. Yüreğim sana açık, yüreğim sana açık, hiçbir şey saklamam. Sen tek arzumsun. Yalnız sen kutsalsın, yalnız sen layıksın. Rab ateşin gelsin. Haykırışın duyulsun, gökler şad olsun. Buradayım senin için, buradayım senin için. Sözün büyük işler gelsin, ölü olan dirilsin. Buradayım senin için, buradayım senin için. Yüreğim sana açık, hiçbir şey saklamam. Sen tek arzumsun. Yalnız sen kutsalsın, yalnız sen layıksın. Rab ateşin gelsin. Yüreğim sana açık, hiçbir şey saklamam. Sen tek arzumsun.
Yalnız sen kutsalsın, yalnız sen layıksın, Rab ateşin gelsin. Hoş geldin övgüler, hoş geldin ezgiler, yüce sevgi Tanrısı. Hoş geldin bu yere, her yürek çarpınsın, her canda uyansın, yüce sevgi Tanrısı. Hoş geldin bu yere, hoş geldin övgüler, hoş geldin ezgiler, yüce sevgi Tanrısı. Hoş geldin bu yere, her yürek çarpınsın, her canda uyansın, yüce sevgi Tanrısı. Hoş geldin bu yere. Hoş geldin bu yere. Hoş geldin övgüler, hoş geldin ezgiler, yüce sevgi Tanrısı. Hoş geldin bu yere, her yürek çarpınsın, her canda uyansın, yüce sevgi Tanrısı. Hoş geldin bu yere.
Haleluya. Rab sana hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Oğlun İsa Mesih'in yüce adıyla Ya Rab bugün çocuklar olarak bu yerde senin adını övüyoruz Ya Rab. Sen sözünde dedin ki nerede iki ya da üç kişi benim adımla bir araya gelirse ben de orada olacağım dedin. Hamd ediyoruz Ya Rab, hoş geldin aramıza. Kutsal ruhuna hoş geldin diyoruz Ya Rab. Seni övüyoruz, kutsal ruhuna izin veriyoruz Baba bugün. İstediği gibi çalışsın Ya Rab yüreklerimizde. Rab senin kutsal ruhun güçle ama sevgiyle Ya Rab bugün burada hepimizi bina etsin diye dua ediyorum. Oğlun İsa Mesih'in adıyla Ya Rab. Haleluya.
Bizi yaratan Baba, tasarını açıkla, seçilmiş soyunu yansın, Ve dünyaya yol açsın. Senin tekrar gelişin yaratılış özlüyor. Meshedilişi çığırsan artık zamanı gelsin. Gölgenin bu yeri doldursun. Buradan uzaklara yayılsın. Senin hoş kokun duyulsun. Yüzünü aradığımızda ulusların kralı gücünü göstermeli ve zaferli kiliseyi tüm dünya bekliyor. İsa bizlere dokun, gücünle bizi kuşat. Zayıflığımız yenilsin ve ayakta duralım. Gölgenin bu yeri doldursun. Buradan uluslara yayılsın. Senin hoş kokun duyulsun. Yüzünü aradığımızda gölgenin bu yeri doldursun. Buradan uluslara yayılsın. Senin hoş kokun duyulsun. Yüzünü aradığımızda.
Egemenliğin gelsin, egemenliğin gelsin, isteğin gerçekleşsin, isteğin gerçekleşsin. Dünyada görelim, dünyada görelim, kolunun görkemini. Egemenliğin gelsin, egemenliğin gelsin, egemenliğin gelsin, isteğin gerçekleşsin, isteğin gerçekleşsin. Dünyada görelim, dünyada görelim, kolunun görkemini. Egemenliğin gelsin, egemenliğin gelsin, egemenliğin gelsin, isteğin gerçekleşsin, isteğin gerçekleşsin. Dünyada görelim, dünyada görelim, kolunun görkemini. Görkemin bu yeri doldursun. Burada uluslara yayılsın. Senin hoş kokun duyulsun. Yüzünü aradığımızda. Görkemin bu yeri doldursun. Buradan uluslara yayılsın. Senin hoş kokun duyulsun. Yüzünü aradığımızda. Senin hoş kokun duyulsun. Yüzünü aradığımızda.
Sana şükrediyoruz. Sen Davut hastanede yüzümü ara dedin. Davut içinde bir ses duydu.
Ara dedin. İşte yüzünü arıyoruz ya Rab. Biliyoruz ya Rab, bu dünyadan geçerken zorluklar var. Biliyoruz ya Rab, bu dünyada hiçbir şey insanı tatmin etmiyor. Biliyoruz ki ya Rab, bu dünyadaki boşluğu yalnız sen doldurursun ve içimize koyduğun bu sevinç özlüyoruz ya Rab. Romalılar kitabında şöyle söylüyor. Kanım şu ki bu anın acıları gözümüzün önüne serilecek yücelikle karşılaştırmaya değmez.
Amen.
Yaratılış Tanrı çocuklarının ortaya çıkmasını büyük bir özlemle bekliyor. Evet ya Rab, biz de senin bizdeki olan etkinliğini arıyoruz ya Rab. Bizde olan sevgini arıyoruz ya Rab. Çoğu kez dünyada denenmelerden geçerken, çoğu kez zayıflıklarımızla böyle yorulurken, çoğu kez hayal kırıklığı içinde olurken ya Rab, senin görkemini arıyoruz. Çünkü yaratılış böyle bir özlemle yanıp tutuşuyor. Ya Rab, varlığın burada şimdi ve sonsuza dek yayılsın ve arayışımız özlemle, tutuşan bir özlemle çoğalsın diye dua ediyoruz. Her bir yürekte senin büyük özlemin, büyük sevgin güçle aksın ya Rab. Bu dünyada yalnız ve yalnız sen bizi tatmin edebilirsin ya Rab. Yalnız senin görkemin bizi tatmin edebilir ya Rab. Biz sana şükrediyoruz, teşekkür ediyoruz babacığım.
Gözlerim dağlara kaldırıyorum. Yardım nereden gelir? Yardımım yeri göğü yaratan Rabbim senden gelir. Gözlerim dağlara kaldırıyorum. Yardım nereden gelir? Yardımım yeri göğü yaratan Rabbim senden gelir.
Tek ihtiyacım sen, tek ümidim de sen, tek çarem sensin. Sesini duymayı bekliyorum Rabbim, canım tazele. Gözlerim dağlara kaldırıyorum. Yardım nereden gelir? Yardımım gelir göğü yaratan Rabbim senden gelir. Tek ihtiyacım sen, tek ümidim de sen, tek çarem sensin. Sesini duymayı bekliyorum Rabbim, canım taze. Tek ihtiyacım, tek ihtiyacım sen, tek ümidim de sen, tek çarem sensin. Sesini duymayı bekliyorum Rabbim, canım taze. Tek ihtiyacım sen, tek ümidim de sen, tek çarem sensin. Sesini duymayı bekliyorum Rabbim, canım taze. Gözlerim dağlara kaldırıyorum. Yardım nereden gelir? Yardımım Göğü yaratan Rabbim senden
Gözlerimi dağlara kaldırıyorum. Nereden yardım gelecek? Yeri göğü yaratan Rab'den gelecek yardım. O ayaklarının kaymasına izin vermez. Seni koruyan uyuklamaz. İsrail'in koruyucusu ne uyur ne uyuklar. Senin koruyucun Rab'dir. Ya Rab, bizi her daim koruduğun ve gözlediğin için sana teşekkür ediyorum Ya Rab. Bir çoban gibi bizi değnekle yönlendirdin Ya Rab. Nereye gitmemiz gereken yolu gösterdin. Susadığımızda bize su verdin Ya Rab. Acıktığımızda bizi en güzel yeşilliklerde otlattın. Bizi her türlü tehlikelerden korudun ve kutsal ruhla bizi Ya Rab doldurdun. Bizi besledin Ya Rab, öğrettin sözlerinle. O yüzden teşekkür ediyorum Ya Rab. Bizi bu dolduruş, bizim kutsal ruhuna doldurduğun için, bu büyük sevgi ve bereketi bize gösterdiğin için, bizi lütuf çatısının altında tuttuğun için sana çok teşekkür ediyorum Ya Rab. Her birimiz için Ya Rab. Sana şükrediyorum Ya Rab. Teşekkürler Mesih İsa'nın adıyla. Amin. Haleluya.
Egemenlik, görkem ve güç senindir ebedi amin. Tüm egemenlik, tüm görkem ve güç senindir ebedi amin. Tüm egemenlik, tüm egemenlik, tüm görkem ve güç senindir ebedi amin. Tüm egemenlik, tüm görkem ve güç senindir ebedi amin. Güzel, güzel, güzelsin, kutsal, kutsal, kutsalsın Rabbim. Güzel, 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 güzelsin, kutsal, kutsal, kutsalsın Rabbim.
Güzel, güzel, güzelsin, kutsal, kutsal, kutsalsın Rabbim. Güzel, güzel, güzelsin, kutsal, kutsal, kutsalsın Rabbim.
Adını ilan ediyoruz. Senin adın her gücün tam olarak kırıldığı, bize diklenen her gücün, her saldırının tamamen senin adında yok olduğu bir yerdeyiz. Senin adın yeterlidir ya Rab. Hastalıklara senin adın yeterlidir. Hayal kırıklığına senin adın yeterlidir. Bütün zorluklarda senin adın güçle çalışır, yetkiyle çalışır. Bütün ruhsal alem, bütün karanlık, bütün yetkiler ve yönetimler senin adın önünde diz çöker, ayaklarının altındadır ya Rab. Bizden bu adı yüreğimizde, zihnimizde, hayatımızda ilan ediyoruz. Şu an sana şükrediyoruz. Temizle ya Rab. Bugün seni yüceltmeyen ne varsa yüreklerimizde, zihinlerimizde, Temizle ya Rab. Yalnız sana odaklanmak istiyoruz bugün ya Rab. Yalnız yüreğimiz, düşüncemiz senin önünde, senin önünde ilgilenmek istiyor ya Rab. Tek motivasyonumuz, tek umudumuz sensin ya Rab. O yüzden adını övüyoruz ve odaklanmamızı engelleyen ne varsa şimdi Yeşua'nın adıyla bağlıyorum. Amin. Amin. Evet kardeşler, çocuklarımız için dua edelim. Rabbim sana şükrediyoruz, teşekkür ediyoruz. Sana şükrediyoruz, teşekkür ediyoruz babacığım. Sen onları ebedi hayat için dünyada tuttun, yaşamda tuttun. Onların her biri için ya Rab harika tasarıların var. Harika planların var. Her birini krallığında oğullar, kızlar olarak kendi soy kaydına yazmak istiyorsun ya Rab. Onun için sana hamd ediyoruz. Ve ya Rab, umutları yalnız ve yalnız sen olması için ve seni yüceltmeyen hayatlarında ne varsa temizle ya Rab, yollarını ışıkla değiştir. Ve onları bilgelikle ve vahiy ruhuyla doldur ya Rab ki senin farkına varabilsinler bu dünyadan geçerken. Teşekkür ediyoruz Yeşua'nın adıyla. Amin. Haleluya. Şimdi vaaz için Tahsin kardeşimizi buraya davet ediyoruz. Bugünkü vaazı Tahsin kardeşimiz verecek. İman ediyoruz ki burada ilk vaaz ama harika geçecek. <laughs>